Selamlar herkese. Bugünkü videonun konusu sosyal becerilerimiz. Geçen hafta bahsettiğimiz videodan devam ediyoruz. Top on Soft Skill konularına bugün değineceğiz. En önemli on sosyal beceri üzerine konuşacağız bu videoda. Ben Gökçehan Pürsöken, bu videoları sizler için bazı İsviçre'den çekiyorum. İyi seyirler hepinize. Görüşmek üzere. Bir resim buldum sizlere anlatmak istediğim İngilizce üzerinden ki İngilizcelerini bir kere de olsun duymuş olun. İş ararken çünkü bunları iş tanımları altında görebilirsiniz aranan özellikler kısmında. Yalnızca üniversitenizi yazmazlar. Dil bilginiz var mı? Microsoft programlarını iyi bir şekilde kullanabiliyor musunuz? Sunum yetenekleriniz var mı? Bu ayrı bir kısımdır. Sonraki aşamada madde madde incelediğiniz zaman bu iş tanımlarında neler aranıyor diye en altta da soft skill kavramları yer alır. İşte bunlardan bahsedeceğim şimdi ben sizlere resim üzerinden. Öncelikle en önemli olan şeylerden bir tanesi iletişim yetenekleri. Türkiye'de biz problemlerimizi konuşarak değil, genelde farklı şekillerde ifade ederiz. El kol hareketleri olsun, düzgün cümlelerle kendimizi ifade etmek yerine örneğin küseriz, alınırız vesaire gibi. İletişim yetenekleri özellikle siz kariyerinizi daha ileriye taşımak istiyorsanız, yalnızca alt kademede değil, günün birinde C E O gibi bir pozisyona yükselmek istiyorsanız soft skill özelliklerine çok iyi çalışmanız lazım ve geliştirmeniz gerekiyor. İkincisi örneğin self motivation dediğimiz kendi kendinize motive olabiliyor musunuz? Yoksa her zaman bir dış faktör mü gerekiyor sizi motive edebilmesi için? Üçüncüsü liderlik yetenekleriniz. Tamam, kendiniz işlerinizi yürütüyorsunuz. Diğer insanları da yönetebilme kabiliyetiniz var mı? Günün birinde bir müdürlük pozisyonuna geldiğiniz zaman bu özellikler tabii ki sizlerden beklenecek olan özelliklerdir. Diğer bir aranan soft skill ise siz sorumluluk alabiliyor musunuz? Sorumluluğu başkasına mı yıkıyorsunuz? İşler zorlaştığında kaçmayı mı tercih ediyorsunuz? Yoksa o problemle yüzleşiyor musunuz? Taşın altına elinizi sokuyor musunuz anlamına geliyor. Diğer bir aranan, mutlaka mutlaka aranan özellik, ister bir takımda çalışın, ister bir takımı yönetin. Ekip içerisinde nasıl çalışıyorsunuz? Uyum içerisinde mi çalışıyorsunuz? Her konuda arıza mı çıkarıyorsunuz? Ay ben bunu yapmam, yok şuna ellemem mi diyorsunuz? Bu da çok önemlidir arkadaşlar. Aklınızda tutun. Siz bir proje yaptığınızda da üniversitede sonuçta hep beraber arkadaşlarınızla beraber, akranlarınızla beraber çalışıyorsunuz, öyle değil mi? İş hayatını da düşünebilirsiniz. Bizler de bir ekip içinde çalışıyoruz sonuçta. Tek başımıza çalışmıyoruz.
Altıncı özelliğimiz ise problemleri çözebiliyor musunuz? Demin bahsettiğim elinizi taşın altına sokup da böyle bir problemimiz var, bunun altından şu şekilde kalkabiliriz dediğiniz zaman hem sizin müdürünüz sizden çok memnun kalacaktır. Aa, sen böyle bir çözümle mi geldin? Şahane çözüm diye sizin zaten otomatikman daha bir üst seviyeye çıkmanıza olanak sağlayacak onların gözünde. Yedinci aranan özellik ise sizlere belki bu farklı gelebilir ama karar verme yetisi. Diyelim ki önünüzde birkaç seçenek var. Sadece kendiniz için değil, o firma için de en iyi kararı vermeniz gerekiyor. Özellikle kariyer basamaklarını yükseldiğiniz takdirde insanlar sizden bu yeteneği bekleyecekler. Düşünün ki çok önemli bir pozisyondasınız ve o gün, o saat hemen baskı altında karar vermeniz gerekiyor. Bunu yapabilecek misiniz yoksa bir köşeye geçip ne yapacağım, ne edeceğim diye düşünmeye mi başlayacaksınız? Mutlaka karar verme yetilerinizi üniversitedeyken geliştirin. Çok zor değildir geliştirmesi. Oturup olabildiğince tüm faktörleri incelemeniz de gerekiyor tabii ki. İş hayatında öylesine karar verenler genelde daha zor durumlara düşürebiliyorlar kendilerini. Dikkatli olmak gerekiyor. Bir diğer aranan soft skill ise sizler baskı altında çalışabiliyor musunuz? Veya demin bahsettiğim gibi bir köşeye çekilip saklanıyor musunuz? Deve kuşu kumun altına sokarmış ya başını. O şekilde kaçıyor musunuz bir zorluktan veyahut üstesinden gelmeye mi çalışıyorsunuz? Çünkü karakter olarak baktığınız zaman bu sizin güçlü bir karakter mi, zayıf bir karakter mi olduğunuzu da gösterdiği için bu da çok aranan bir özellik. Ve bunun yanı sıra zaman yönetiminde başarabiliyor musunuz? Diyelim ki bir deadline'ınız var, bir proje var elinizde, yetişmesi gerekiyor. Diyorlar ki mesela Elif Hanım bu projenin sonuçlanması için pazartesi olarak konuşmuştuk. Hala bu geçerli mi diye sorduklarında siz panik içinde bilmiyorum yani bir bakmam lazım falan değil. Evet, projenin şu fazındayız, gayet iyi ilerliyoruz, arkadaşlar çalışıyorlar gibi altından kalkabiliyor olmanız lazım. Zaman yönetimini lütfen üniversitedeyken çalışmaya başlayın. Dakik olmaya çalışın. Ödevlerinizi zamanında yetiştirmeye çalışın. Son dakikaya bırakmayın. Bakın, son dakika çalışanı olanlar gerçekten kötü bir üne sahiplerdir. Kimse onlarla çalışmak istemez. Ya bu son dakikaya kadar işleri bırakıyor. Yani güvenilmez insan olarak ortaya çıkarsınız. Bu sefer zaman yönetimine de çok önem verin lütfen. Dokuzuncu özellik aranan da esneklik. Şimdi bu esneklik dediğimiz şu saatte şu işi yapmak, işe giriş çıkış saatleri falan değil. Zihindeki esneklik. Siz kötü bir kararın peşinden koşturuyor musunuz yoksa hatayı gördüğünüzde geri dönüp evet burada bir hata yaptık, bunu düzeltmeye çalışalım örneğin. Veya evet bir ay önce şöyle bir karar alınmıştı fakat bu gördüğümüz kadarıyla çok da işimize yaramadı, bunu değiştirebilir miyiz? Bundan bahsediyoruz esneklik derken. Son olarak İlk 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 bahsettiğim, bizim Türk toplumundaki en büyük sorunlardan birisi olarak bahsettiğim, karşınızdaki insanla direkt çatışmaya mı başlıyorsunuz Yoksa bu çatışmayı daha pozitif yöne çevirip evet sen de haklısın, biz bu kararı almıştık fakat firma için düşündüğümüz zaman diğer yönden gittiğimizde hepimiz için daha faydalı olacaktır. İkna etmeye mi çalışırsınız o insanları? Yoksa küsüp ya beni hiç dinlemiyorlar, ben artık fikirlerimi de söylemeyeceğim deyip kenara mı çekilirsiniz? Bunları toplu olarak değerlendirdiğinizde zaten bu soft skill'lere sahipseniz bu on özellik gerçekten çok derin bir şekilde incelenmesi gereken ve özümsenmesi gereken özellikler. Bunları yaptığınız takdirde zaten hem kariyer hem iş hayatı sizin için çok kolaylaşmış oluyor. Şimdi soft skill'leri az çok gözümüzde canlandırabiliyoruz ne olduklarını. Peki bunları nasıl geliştirebiliriz? Ne tür kaynaklar okumamız gerekir? Sorusuna cevap vermek isterim. Birkaç tane okuduğum kitap önereceğim sizlere. İngilizce ve Türkçe bu kitaplar. İngilizcelerini belki P D F olarak bulabilirsiniz Google'dan. Türkçelerini de kitapçılardan bulmanız zaten mümkün. Türkçelerden başlamak istiyorum. Bunlardan en önemlisi İknanın Psikolojisi kitabı. Birazcık kalın bir kitap. Ama bununla beraber gerçekten insan psikolojisini derinlemesine anlıyorsunuz. Bunun yanı sıra birini ikna etmek istediğinizde ve bu hani greater good denen, daha büyük amaca hizmet eden bir şeyse insanları ikna etmeniz daha kolay olabilir. Fakat yine de insan egosu işin içine girdiği için ikna etmek bazen insanlara çok zor olabilir. Bu kitabı da ondan dolayı tavsiye ediyorum sizlere. Kütüphanenizde durması gereken bir kitap. Diğer kitap serisi ise Harvard Business Review. Duymuşsunuzdur zaten. Çok yararlı makaleler yayınlıyorlar internette veya kitaplarını bulmanız mümkün olabilir. Amazon'a da bakmanızı tavsiye ederim. Eğer çok pahalıysa dediğim gibi P D F üzerinden okuyarak gidebilirsiniz. Veya öncelikle kısa makalelerini okuyup bir fikir edinebilirsiniz. Benim elimde şu an iki tane kitabı var Harvard Business Review'un. Bir tanesi duygusal zeka üzerine, Power and Impact diye geçiyor. Bu güç ve etki demektir. İnsanları nasıl etkilersiniz? Örneklerle beraber, tutumunuzla, konuşmanızla bu tür cep kitapları da size faydalı olabilir. Diğer bir konusu da aynı şekilde Emotional Intelligence denen duygusal zekanın alt kategorisi olarak etkileme ve ikna etme. Daha pekiştirmek isterseniz bilgilerinizi bu seriyi de okuyabilirsiniz. Daha detaylı ben duygusal zeka hakkında bilgi almak istiyorum derseniz bu da duygusal zeka ile ilgili bir kitap. Jill Hesson'ın kitabı. Eğer bütçeniz varsa kitap okumak için veya vaktiniz varsa bu tür kitapları mutlaka inceleyin ki duygusal zeka neymiş, Neden şu an ön plana çıkmaya başladı? Demin de bahsettiğim gibi artık teknik anlamda kendinizi yetiştirmeniz yeterli değil. Sizden duygusal zeka da bekleniyor, empati yapmanız da bekleniyor, ekip içinde uyumlu çalışmanız bekleniyor. Bu tür şeyleri de ufak ufak okuyarak, sonra bunu hayata geçirerek de deneyimleyebilirsiniz. Son önereceğim kitap da Mental Toughness kitabı. Bilirsiniz bu mental health, akıl sağlığı çok fazla ön plana çıkmaya başladı. Endişe artık çağın hastalığı olmaya başladı bilirsiniz. O yüzden akıl sağlığı da vücut sağlığı, beden sağlığının yanında çok fazla ön plana çıkıyor. Peki mental toughness dediğimiz nedir? Ufacık bir şeyde köşeye çekilip, kabuğumuza çekilip üzülüp ağlamamamızdır. Veya bir zorlukla karşılaştığımız zaman ilk yapacağımız kaçmak değil, bununla yüz yüze gelmektir. Veya baskı altına kaldığımızda bunun altından kalkabilmektir. Hayır diyebilmektir. Bu tür özellikleri kazanabilmek zaman gerektiriyor. Ben de çok geç başladım, yalan değil, bu tür kaynaklar okumaya, kendimi geliştirmeye çalışmaya. O yüzden bu videoyu çekmek istedim ki sizler en azından üniversitede, lise çağlarında bu tür kitaplar okuyarak kendinizi geliştirin ki iş hayatında benim yaşadığım zorlukları yaşamak zorunda kalmayın. Çünkü çok büyük bir savaştır bu. İş hayatına atıldığınızda üniversite lay lay lom kalıyor gerçekten yanında. İş hayatı bambaşka bir dünya. Ve ben bu kadar zorlu olduğunu inanın on sene önce tahmin etmiyordum. Ne zaman ki insan iş hayatına atılıyor o zaman fark ediyor. Ya ben kendimi bu alanlarda hiç geliştirmemişim dedim. Bu eksikliğimi fark ettikten sonra da ki bu uzun zaman aldı bu eksikliği fark etmek. Bu tür kaynaklar okumaya, kendimi geliştirmeye, uygulamaya devam ettim. Sizlere de önerim şimdiden başlayın. Ne kadar erken o kadar iyi. Çünkü ağaç yaşken eğilir. Belli bir yaştan sonra karakteriniz oturmuş oluyor. Kişiliğiniz oturmuş oluyor ve siz bunu kolay kolay değiştiremiyorsunuz. Sizler ama genç yaşlarda, lisedeyken, üniversitedeyken eksik gördüğünüz kısımları öz eleştiriyle fark edip bunların üzerine gittiğiniz zaman ya ben şu konuda çok kötüyüm, bu konuyu geliştirsem fena olmaz, hayatta daha işlerim kolaylaşır, hayat daha kolaylaşır diyorsanız şimdiden yavaş yavaş adım atmanız gerekir. Bu birkaç kaynaktı sadece. Eminim internette daha fazla Türkçe kaynaklar bulabilirsiniz. Kitapçıya gittiğinizde sorabilirsiniz ne tür kaynaklar var kendiniz gerçekten ilgileniyorsanız. Dediğim gibi bu konu başlıkları altlarında araştırmalar yapabilirsiniz. Bu sadece size bir fikir vermek amaçlı hazırladığım bir videoydu ki birazcık farkındalığınız olsun ve şimdiden başlayın çalışmalarınıza diye. Sizler de Discord topluluğumuzda akranlarınızla beraber kendinizi geliştirmek istiyorsanız, Speaking Club'lara katılmak istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın ve bir şekilde LinkedIn olsun, Twitter veya Instagram üzerinden bana ulaşın ki sizi de Discord topluluğumuza davet edebilelim. Bu topluluk yalnızca Z kuşağı için. Yalnız yine de bir yaş limiti koymak istedim ve dedim ki yirmi dokuz yaşına kadar katılabilirsiniz. Her ne kadar çoğunluğunuz Z kuşağı olsa da yeni mezun arkadaşlarınız da var aranızdan çünkü Discord topluluğumuzda. Katılmak isterseniz lütfen benimle iletişime geçin diyorum.
Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz lütfen like etmeyi ihmal etmeyin. Ve sizler için hazırladığım bu tür kısa videoları kaçırmamak için de mutlaka abone olun sevgili gençler diyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.